Bir kez daha o zaman söyleyelim. O zaman hanımlar sıfır beden olmak için kendinizi lütfen evet yormayın.
Doğru değil, doğru değil. Çok rica ederim, hiç doğru değil.
Yüzde yirmi bir vücutta yağ olması gerekiyor.
E, tabii ki,
Peki hocam şey derler doktorlar, hani göbek çevresinde çok yağlanma varsa derler ki karaciğer yağlanması olmuş.
e, tabii ki o karaciğer yağlanması işte bu şekerden dolayıdır ve meyve şekerinden dolayıdır, e, alkolden dolayıdır, mısır şurubu şekerinden dolayıdır. Çünkü şimdi bütün yiyeceklerde onun için hazır gıdaları yemeyin, pakete girmişleri yemeyin diyoruz. Çünkü neden? Çünkü hepsinin içinde mısır şurubu şekeri var. Mısır şurubu şekeri karaciğeri yağlandırır. Ee, karaciğeri beyaz şekerden yedi kat daha toksiktir karaciğer için. Mısır şurubu şekeri. Benden söylemesi. Veya nişasta bazlı şeker de diyoruz.
Şimdi beni izle, bizi izleyenler diyordur ki böyle mutlaka hocam yıllardır anlatıyor. Ben şeker de yiyorum, şey de yiyorum, bana hiçbir şey olmuyor falan ama yıllar değil, belki on yıllar sonra öyle bir etkisini gösterecek ki vücut bir anda çöküyor.
Tabii tabii temel atılıyor. Temel atılıyor. Ee, Türkiye'de belki yüzde yetmiş e, şeker hastası var ama farkında değil insanlar.
Temel atıyorsunuz dediğiniz gibi.
Şişmanlar çok fazla. O şişmanların hepsi şeker hastası.
Nasıl anlayacağız hocam şeker hastası olduğumuzu?
E, göbeğiniz varsa şeker hastasısınız. <laughs> Bitti. Ama onu da ameliyatla aldırmakla düzelmez.
Direkt. Evet, yok. Hay, hayatta kimseye de <laughs> önermiyoruz öyle bir şey. Peki bir de esmer şekeri soracağım hocam. Hani şekerin
Aynıdır, hepsi aynıdır. Esmer şeker dediğiniz bile şeker. Hepsi şeker.
aslında esmer şeker daha da bir de işlem görmüş şeker oluyor.
Bitti.
Daha da şey oluyor değil mi?
Hepsi, hepsi, hepsi işte işlem görmüş her şeyden lütfen kaçanlar.